İlmihal programında cuma namazından önce kaza kılınabilir dediniz. Ben öğle namazından on beş yirmi dakika önce kerahat vaktidir, namaz kılınmaz diye biliyordum. Yanlış mı biliyorum? Bu konuda yardım eder misiniz demişler hocam.
Doğru biliyor.
Hı hı.
Bilgisinde bir yanlışlık yok. Bizim söylediğimizde de aslında bir yanlışlık yok.
Evet.
Meseleyi şöyle izah edecek olursak, üç kerahat vakti, yani güneşin doğumu ta ki işrak vakti girinceye kadar. İkincisi güneşin tam zirvede olduğu bir vakit, yani öğle namazından takriben ki günümüzde biz yarım saat diyoruz, yarım saat önce. Bir de güneşin batım anı ki akşam namazından yarım saat veya kırk beş dakika ki bir zaman dilimi. Ancak öğle vaktindeki kerahat konusunda imamlar arasında ihtilaf var. İmam Ebu Yusuf bu konuda diyor ki cuma vaktine mahsus olarak cumada öğle vaktinde kerahatin olmadığından bahsediyor.
Hmm.
O yüzden e, bilmiyorum onu biz nerede söyledik onu hatırlamıyorum da dillendirmiş olabiliriz.
Daha önceki bir programımıza söylemiştik hocam. Evet.
E, kişi cuma namazına gitti ama daha henüz ezan okunmadı. E, tahiyyatül mescid kılmak istiyorsa da Ebu Yusuf'un bu fetvası doğrultusunda kılmasında bir mahsur yoktur.
Hı hı.
Çünkü cumaya mahsus olarak böyle bir fetva Ebu Yusuf'tan nakledilmiştir.
Evet.
Hatta e, Harem-i Şerif'e baktığımız zaman Harem-i Şerif'te Şafii mezhebine göre hiç kerahat vakti yoktur. Ee, ama tabii biz böyle genelleme olarak böyle bir fetvayı vermiyoruz. Ama e, Ebu Yusuf neticede mezhep içinde bir e, görüş olarak beyan edilmesi hasebiyle baktığımız zaman e, o kişinin de adeti ise kuşluk namazı kılmak, tahiyyatül mescid namazı kılmak e, de girmişse de daha önceden de bunu yapmamışsa Ebu Yusuf'un bu fetvası doğrultusunda hareket etmesinde bir mahsurun olmayacağını söylemiştik.
Kuşluk da kılabilir. Evet hocam.
Dolayısıyla bu genel değildir. Yani Cuma'ya mahsus Ebu Yusuf'un fetvası doğrultusunda hareket etmektir. Allah ona rahmet eylesin.
Amin inşallah. Allah razı olsun.